Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz İstanbulcular. Osmanlı döneminde İstanbulcular diye bir konu var. Belki duymamışsınızdır. Biraz sosyal tarihten bahsedeyim. Anadolu'nun hangi şehrinde olursa olsun evinden uzakta rızık arayanlara Osmanlı döneminde İstanbulcu denilmekteydi. Aile reisleri İstanbul, Bursa, Konya gibi büyük şehirlerde rızık aramak üzere köylerinden ayrılır ve bir müddet sonra köylerine geri dönerlerdi. Aslında İstanbulculuk iki kişi tarafından münavebe ile yürütülen, yani sırayla bir o bir o münavebe ile yürütülen bir işti. İstanbul'a iki yıllık nöbetleşe işe giden köylü, köyde kalan diğerine ailesini, çiftini, çubuğunu, yani bütün işlerini emanet eder. Köyde kalan her iki ailenin geçimi ve idaresini kalan üstlenirdi. İstanbulcuların karşılıklı gidiş geliş hareketleri Hıdrellez ve Kasım dönemlerine rastlardı. Kasım yahut Hıdrellez'de İstanbulcu köye dönünce diğeri İstanbul'a giderdi ve iş aksatılmadan yürürdü. İstanbulculuğun sadece geçimle de ilgisi olmamış oluyordu. İstanbul'dan yeni adetler, yeni mallar, hatta yeni kelimeler öğrenerek dönüyorlardı. Yani İstanbul bu iş aramaya gelenler sayesinde bütün Osmanlı topraklarını etkiliyor. İstanbul beyefendisi, İstanbul lisanı, her şey İstanbul. Köydeki iki aile reisi anlaşırlardı. Bu sene ben gideyim, seneye sen git. Böyle karşılıklı, münavebeli İstanbul'a giderler. Orada bir sene kalır, gelir, sonra öbürü giderdi. İstanbulcunun köye dönüşü yahut köyden ayrılışında törenler yapılırdı. Köyden İstanbul'a gidecek için helva, yağ ve yol boyunca dayanacak malzemeler çuvallara yerleştirilirdi. Hareket günü köyün bütün İstanbulcuları sabah namazıyla birlikte namazlarını kılarlar cemaatle. Sonra köy meydanında toplanırlar ve dualarla uğurlanırlar. Evlerinin önüne çekilen atlara binerek uğurlamaya gelen yaşlılarla vedalaşırlar, ellerini öperler. Alçak sesle ağlayan kadınların ve bağırışan çocukların arasında köyün yol çıkışına kadar uğurlanırlardı. Bütün İstanbulcular ve uğurlamaya gelenler toplanınca herkes atlarından inerek saf tutarlar ve köy hocasının dualarından sonra eğer sağlık olursa iki yıl sonra buluşmak vaadiyle tekrar atlara binip gözyaşları arasında yola koyulurlar. Oradaki dostların varlığı bir teselliydi. Nöbetini devreden İstanbulcuların dönüş için yapılacak şenliğe kadar bir iki hafta daha teselli için evlerine gönül almaya misafirler gelirdi. Köylerde böyle törenler vardı. Köy kaynaşıyor. Çünkü hepsi aynı şey. Neredeyse köyün yarısı İstanbul'a gitmiş oluyor, öbür yarısı kalmış oluyor. Diğer taraftan büyük şehirden çocuğu veya kocası dönecek olan kadınlar ile ailelerinin heyecanı başlar, hazırlıklar da ona göre yapılırdı. Evler baştan aşağı yıkanır, çörekler, börekler, tatlılar hazırlanır. Günü geldiğinde köylüler öncekileri uğurladıkları yerde toplanıp parlak bir karşılama merasimi yapılır. Gelenler atlarından inip büyüklü küçüklü saf bağlamış olan köylülerin ellerinden gözlerinden öper, köye alay halinde girilirken gençler silah atar, şölen kurarlardı. İstanbulcu köye gelince birkaç gün ziyaretçileri kabul eder, İstanbul'dan hatıralarını anlatırlardı. Analara gurbetteki çocuklarından, kadınlara kocalarından, çocuklara babalarından haber verip gönderilen hediyeleri dağıtırlardı. İstanbulcu köyüne asla boş dönmez, sandığına anası, karısı, çocukları, komşuları ve dostları için kumaşlardan pabuçlara, yüzüklerden boncuklara kadar değişik hediyeler alır gelirlerdi. Pek çok sayıda İstanbulcuların büyük şehirlerde ikişer yıllık, hiç olmazsa bir mevsimlik stajlar yaparak köylerine büyük şehirlerdeki yüksek kültürün göreneğini getirmekleri vardı. İstanbul kültürünü ve göreneklerini köylerine getirirlerdi. Başka bir deyişle yoğun göçlerle popüler kültürün şehirleri sindirmesi yerine kentsel kültürün toplumsal alt katmanını yüceltmesi sağlanırdı. Yani eskiden köylüler tamamen dışlanmış, içine kapanık değildi. Anlatıldığı gibi değildi. Gerçekten canlı bir köylü, şehirli iletişimi vardı. Belki şehirliler köylülere çok gitmiyorlardı ama köyler, hemen hemen bütün köylerin bir ayağı İstanbul'daydı denebilir. O yüzden İstanbul'da ve büyük şehirlerde hanlar vardı. Benim çocukluğumda İzmir'e fuara gelenler gece kalmak için kendi memleketlerinin adında olan otellerde kalırlar. Yani adam fuara gezmeye geliyor ama mesela Ödemiş'ten Ödemiş Oteli'nde kalırdı. İşte Aydın'dan geliyorsa Aydın Oteli'nde kalırdı. Bu Osmanlı'dan kalma. O şehre nereden daha çok insan geliyorsa o isimde hanlar vardı. Oteller vardı şimdiki anlamda. Hanlar vardı. Genelde oraya göçerler. Oralar tamamen bir iletişim merkeziydi. Herkes birbirini tanırdı. Köylüsünü bulmak isteyen de oraya gelirdi. Köylüsünü bulurdu. İstanbul müthiş bir kültür aktarım yeriydi. Hem ekonomik anlamda hem kültürel anlamda köylere taşıyordu. İmparatorluğun bütün hazinelerini, bütün güzelliklerini, değerlerini köylere kadar taşıyorlar. Bugün de böyle bir sosyal tarih yapayım istedim. Cenab-ı Hak ecdadımıza rahmet eylesin, bizlere merhamet eylesin. Amin.